Yepyeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bir önceki videoda anlattığım zaman yönetiminin 12 tane maddesinin kalan maddelerini anlatacağım. Çayınızı kahvenizi alıp gelirseniz eğer hemen sohbete başlıyorum. Ormanda kavga var. Bugünkü videomda kuş seslerinin yanında birazcık köpek sesleri de gelecek. Umarım konsantrenizi bozmaz ama yapacak hiçbir şeyim yok. Kediler de beni arıyor galiba. Gelme gelme. Ceviz ağacına çıkmış yani. Yanıma gelirse şaşırmam. Neyse. Bu arada bir önceki videoda yorum kısmına konuştuğumuz 12 tane maddeyi sabitledim. Özetini bıraktım. Yani eğer hatırlamak isterseniz orada neler konuştuğumu o videoya bakıp oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi tekrar onlardan bahsetmeyeceğim çünkü çok uzamasın. Bir yaklaşık 12-13 maddede şimdi anlatacağım. Bizim amacımız zamanımızı verimli bir şekilde yönetmeye çalışmak. Çalışmıyor olsak, evde de olsak aslında bir çalışma hayatımız var gibi. Çünkü asıl evdeki mesai hiç bitmeyen bir mesai ve onu yönetmeye çalışmak bence bir işteki zamanı yönetmeye çalışmaktan daha zor. Arada bir takım farklar var. Ben de naçizane evde olarak kendi hayatımı planlı yaşamaya çalışan biri olarak bildiğim, öğrendiğim ne varsa sizlerle de paylaşarak mutluluğuma mutluluk katıyorum. Şimdi 13. madde müzik motivatörü. Yani bizi işe motive edecek müzikleri bulalım diyor. Bazen enerjiniz olmadığı zamanlarda, mesela bu havalarda ben enerjisiz oluyorum. Ama bize enerji verecek böyle güzel bir şarkı listesi hazırlarsak eğer, mesela 90'ları dinlemek size enerji veriyor olabilir. Hani benim 86 doğumluyum ben, akranlarım belki bilirler. 90'lar, 2000'lerin çok güzel şarkıları var. Evde onları açarak onların eşliğinde iş yapabilirsiniz. Kitap okuduğunuzda klasik müzik açabilirsiniz. Ya da böyle belli takım müzikleri kendinize belli kodlamalarla oluşturursanız eğer, iş yapasınız olmadığınızda ya da kitap okuyasınız olmadığında o müziği dinlemek sizi o tarafa sevk edebilir diyor. Ben bunu yapıyorum. İş yaparken müzik de dinliyorum ve bana keyif verici şeyler de dinliyorum. O yüzden o iş bana gerçekten iş olmaktan çıkıyor. Özellikle kulaklıkla dinlemek de çok iyi geldi. Bir kulaklık aldım Bluetooth'lu. Onu kulağıma taktığım an hem işime başlıyorum hem müzik motivatörü, iş yapasımız olmadığı zamanlarda müzik ya da bence bir şey dinleme bizi iş yapmaya sevk edebilir. Bunu da kendinize not olarak mutlaka ekleyin. 14. madde duvar yıkıcı. Çok beğendim. Diyor ki bazen bazı işlerin içinden çıkamazsınız, daralırsınız. Örneğin bence bu en çok kıyafet değişim dönemlerinde olacak. Yakında havalar ısınmaya başladıktan sonra hepimiz bazaları kaldırıp yazlık kışlık ayrımını tekrar yapacağız. <clears throat> Bütün kıyafetler ortaya dökülüp ortalık darmaduman olduğunda işin içinden çıkamayacağız zannediyoruz. İşte bu zamanlarda diyor ki o an çok mu daraldınız? O an o işi bırakın, gidin 5 dakika bir çekmece düzenleyin. Ya da işte mutfakta kaşık çekmecenizi bir silin, kaşıklıklarınızı bir temizleyin.
Size böyle bir işi bitirdiğinizin hissini verecek küçük bir işi yapın. Beyniniz o anda ben aslında bir iş tamamlayabiliyorum motivasyonu alıp o işe kaldığınız yerden devam etmenizi sağlıyormuş. Bunu hiç denemedim ama denemeyi dört gözle bekliyorum. Özellikle yazlık kışlık ayrımında. 15. madde niyet pusulası. Gün içinde kendimizi kaybolmuş hissettiğimizde, bazen bugün hani günle ilgili kafamızda belirsizlik olduğunda bir niyet pusulası oluşturun kendinize diyor kitap. Yani şöyle, ben bazı günler diyorum ki bugün çok işim var, bugün çok seri olmalıyım diyorum. O gün çok seri geçiyor benim için. Ama ertesi gün yorulduğumu hissediyorum. Bugün sürecin tadını çıkartacağım. Bugün çok yavaş ilerleyeceğim. Anın tadını çıkartacağım. Hiçbir şey hızlı olmak zorunda değil diyorum. Kendime böyle bir niyet veriyorum. Bu niyeti normalde bir yere, telefonunuza ya da bir böyle deftere yazmanızı söylüyor. Bilmiyorum, yazmak etkili olabilir ama kafanızda da planlayarak günü bir niyetle başlayarak, örneğin bugün dışarıda çok işlerim var, evdeki işlerime az vakit ayıracağım. Yani bu bir plan değil aslında. Niyetsel olarak günü böyle bir çerçeveye sokmak, bir niyet etmek, o güne bir kafada genel bir tablo oluşturmak. Böyle bir süreçte zihin de bize gün içerisinde yol gösterici oluyormuş. Örneğin o gün evinizin işini yetiştiremediğinizde kendinize yüklenmiyorsunuz. Bugün dışarıda daha çok işlerim vardı deyip orada böyle bir yükümüzü hafifletiyormuşuz bilinçaltı olarak. O yüzden bu da çok pratikte uygulanabilecek bir şey. Ve gerçekten şunu söylüyor, niyetli bir gün rastgele sürüklenen bir günden çok daha iyidir. Ve ben buna sonsuz katılıyorum. Şimdiye kadar neler konuştuk? Bir şeyler denemenin hayatımıza iş yaparken ne kadar iyi geleceği, büyük işleri küçük işlere ayırarak kolaylaştırabileceğimiz, zihnimize olumlu mesaj verebileceğimizi konuştuk. Ve diğer maddede de niyeti konuştuk. Yani günü bir niyetle açalım. Böyle her güne bir niyetimiz olsun ve o gün içerisinde sürüklenmeyelim. Şimdi kalan maddeleri konuşalım. 16. madde hedef ayırıcı. Tamamen kendi hayatımdan örnekle vereceğim kitapta anlatılan. Orada farklı bir şey anlatmış ama şöyle bir iş düşünün. Ben mutfak dolaplarını boyayacaktım. Hayatımda daha önce uzun zamandır hiç böyle bir şey yapmamışım. Benim için çok büyük bir iş. Onların hepsini oradan sökeceğim. Burada boyayacağım. Ondan sonra onları oraya takacağım tekrar. O süre kapaksız olacak. Burada boyalar olacak. Çok büyük bir iş. Ben onu yaparken de birçoğunuzun gözünde çok fazla büyüdü. Benim de gözümde büyümüştü ama bir yerden başlamak istiyordum. Çok büyük bir isteğim vardı. Kitap diyor ki böyle büyük işleri gözünüzde büyütmeyin, hedeflere ayırın. Tam olarak benim yaptığım oydu. Ben bunları aslında bilinçaltısal olarak yaptım. Birinci gün diyor sadece dolapları sökün örneğin. Hani kendinizi süre olarak kasmayıp tez canlılık yapmayacaksınız ama. Hani ilk başta bunu söyleyeyim bence. <laughs> Bunun için bu önemli. Önce dolabın işte dolaplarını sökün. İşte sonra birinci katını atın.
Ondan sonra o gün vaktiniz olmadı, ikinci kat ikinci gün atın, iyice kurumasını bekleyin. İşte üçüncü gün yapasınız kaçtı, benim kaçtı, hevesim kaçtı. Sonra bir kat daha boya yaptım, o ara boyam bitti. Araya da böyle bir şeyler girdi ama ben bunlardan hiç etkilenmedim. Benim için sonuç önemliydi. Yani süreç biraz uzun da olmuş olsa sonuçta ben istediğim görüntüye kavuştum ve hiç de mutsuz olmadım bu aradaki süreçten ve bana çok büyük bir iş gibi gelmedi. Çünkü ben onu çok parçalara ayırmıştım. Siz benim kadar uzatmak zorunda değilsiniz ama çok büyük bir iş varsa önünüzde yapmanız gereken, onu parçalara ayırarak ilerleyin diyor. Bu da bize ev işlerinde ya da hayatımızdaki bazı şeylerde çok büyük kolaylık sağlayacaktır. 17. madde bir hedef arkadaşı diyor. Diyor ki örneğin sizi motive eden biri olsun hayatınızda. Yani çevrenizde bir yakınınız olsun. Onunla böyle şeyler konuşun. Planlarınızdan bahsedin, yaptıklarınızdan bahsedin. Birbirinize yorumlar yapın ve bu böyle sizi iyi hissettirecek bir konuşma olsun. İçinde olumsuzluk da olabilir. Hani birbirinize eleştiri de yapabilirsiniz ama neticede sizi sonuçta gün sonunda motivasyon verecek bir şey olsun. Böyle dibe çekecek bir şey olmasın. Kendinize böyle sohbet ortamları oluşturmaya çalışın diyor. Benim bu konuda çok şanslıyım. Yani konuşabileceğim çok fazla kişi var çevremde. Bana iyi geliyor. Yani ben yorumlarda bile sizle konuşur gibi siz bana böyle yaptıklarınızı anlatıp işte onları paylaştığınızda, onları okuduğumda inanın yakın bir arkadaşımla konuşmuş kadar iyi hissediyorum. O yüzden eğer hayatınızda hiç kimse yoksa bunu konuşabileceğiniz, bana yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları birçok kişi okuyor. Böylelikle birçok kişiye de ilham olmuş olursunuz. Birine bir şey söylediğinizde kendinizi ona görev olarak edinip bir sorumluluk duygusu edinip onu yapmaya çabalıyorsunuz. Ben bu kanalda bazen yapamayacağım çok şeyleri söylüyorum. İşte bunun da şöyle bir etkisi var. Ben söylediğimde çok motive oluyorum. Yapmak istiyorum. Çok hevesleniyorum. Süreç içerisinde yapmak için elimden geleni yapıyorum. Kimilerini yapabiliyorum, kimilerini yapamıyorum. Yapamadığım şeyler için kahrolmuyorum. Daha çok motive oluyorum. Onları da yapacağım, onları da tamamlayacağım deyip sürekli böyle bir motivasyon döngüsü içerisinde oluyorum. Böyle bakarsanız daha pozitif oluyor. Yani bir şey yapmaya başlamaya daha çok cesaretli, daha motivasyonlu olabiliyorsunuz. Ya bir iş olabilir, bir girişim olabilir, hayatınızla ilgili ne olursa olsun. 18. madde hedef takipçiliği. Bazen günler geçiyor, hiçbir şey yapmamışım zannedebilirsiniz. Aslında küçük şeyler yapmışsınızdır ama kendinize haksızlık ettiğiniz de çokça olabilir. Kendinize gelişiminizi söyleyin. Yani yaptığınız şeyleri hatırlatın. Yapmadıklarınızı da hatırlatın ama yapmak için onları bir araç olarak kullanın. Yani kendinizi ezmek için değil, bunu alışkanlık haline getirebilirsiniz. Bunu yapmamızın da şöyle bir sonucu oluyor. Beyin bak ben bir şeyler başardığıma inanıyor. Şimdi beynimiz, bunu başka kitaplardan daha önce söylemiştim. Söylediğimiz ve düşündüğümüz şeye inanıyor. Bazen ağzımızdan çıkan şeye de inanıyor. Bir şeyi gerçekten 40 kere söylersek oluyor durumu oradan geliyor. Yani çok söylediğinizde beyniniz ona inanıyor. Kendinize sürekli ben şanssızım, ben zaten hep böyleyim gibi şeyler söylerseniz beyniniz buna da inanıyor ve hep o yönde hareket etmeye devam ediyor.
Yani bununla ilgili de ayrı bir videoda bir eğer kaynak kitap bulup böyle güzelce bir özet çıkarabilirsem size bunları detaylı anlatmayı çok istiyorum. 19. madde işte çok güzel, ödül planlayıcısı. İşlerin sonunda mutlaka kendinize bir ödül verin. Bunu zaten çoğumuz yaptığımız için çok söylemiyorum. Sabah evi toparladık, araya bir kahve molası, öğleden sonraki işlere hazırlanıyoruz. Öğleden sonraki işlerimiz bitti ya da işte yemek işlerini aradan çıkarıyoruz. Yemek işi bitti, bir mola. Şöyle bir arkadaşınızla bir saatlik bir yürüyüş yapabilirsiniz ya da herhangi bir vakit geçirebilirsiniz. Sonra akşam işleri oluyor. Ya da gezebilirsiniz de. Yani zaten evinizi toplayıp yemeği aradan çıkardıktan sonra öğleden sonra istediğiniz şeyi de yapabilirsiniz. Yani tamamen serbestsiniz. Neticede bir iş sonunda bir ödül verince o işe başka bir gün başlamadan önce daha iyi hissediyoruz. Sonunda bir ödül var ne olsa deyip biz motive oluyoruz. 20. madde karar takipçisi. Bunu benim kesin yapmam lazım. Karar defteri diye belki ayrıca bir defter açıp kararlarımı yazmam lazım. Hep söylüyorum, İkizler Burcu'yum. Çok kararım var. Benim o kadar çok yapmak istediğim şey var ki zamanım yetmiyor, hayatım yetmiyor. O yapmak istediklerimin içerisinde kayboluyorum ama bir karar defteri yapabilirim. Aldığım her kararı o deftere yazıp oradan takip edebilirim. Ajandama yazıyorum ama ajandama başka şeyler de yazdığım için kararlarım arada kaynıyor. Ama sadece bir karar defteri yapabilirsem eğer gerçekten çok mantıklı. Kararlarımı takip edip oradan yaptığımı yapmadığımı kendimi sorgularım. Beğenmediğimi silerim, çizerim. Böyle güzel bir oluşum olabilir. Diyor ki kitapta, kendinize bir karar defteri tutun ya da telefonunuza yazın. Kararlarınızı buradan takip edin. Bu kararlarınızı yapmak ya da yapmamak sizi nasıl hissettirdi? Yapmamak, yani kararlarımızı gerçekleştirmemek beni kesinlikle çok negatif etkiliyor. İşte buradan duygu durumunuzu ölçüp nerelerde tıkanıyorsunuz, nerelerde sorun var onları çözmeye çalışıp kararlarınızı uygulamaya çalışın diyor. Bunlar da bize psikolojik olarak bizi iyi hissettirecek ve gerçekten hem özgüvenimizi sağlayacak hem de yeni şeyler yapmaya bizi heveslendirecek bir şey. Stresimizi azaltacak bir şey. Çünkü bir karar verip uygulayamadığımızda stres yükleniyoruz. Kararlar verip uygulayamadığımızda stresler yükleniyoruz. Daha da zorlaşıyor her şey. Ben bunu yönetmeye çalışıyorum <laughs> biraz. Bu konuda çalışabiliriz. Bu takip alışkanlığı zamanla bize alışkanlık haline geldiğinde, böyle karar takip alışkanlığı kendimize gerçekten güvenimizi arttırıyormuş ki bence de arttıracağına eminim yani. Ben zaten özgüven problemim var. Bir yerlerden başlamam gerekiyorsa ilk belki buradan başlayabilirim. Mesela bu da bir karar oldu. Bunu yazarak da başlamak daha güzel bir çözüm olur. Ne yapayım? 21. madde kelime seçimi. Diyor ki yazar, böyle bir hata yaptığımızda hemen ben zaten çok beceriksizim, ben zaten çok sakarım, her şeyi kırıyorum, ben zaten çok şanssızım. Hayatımıza bir şey geldiğimizde hemen kendimize olumsuz kelimelerle yükleniyoruz diyor. Kelime seçici burada diyor ki dur, hayır, yapma bunu kendine. Kendine söylediğin kelimeleri özenle seç. Başka birisi bir hata yaptığında ona böyle şey söyler misin? Söylemezsin. Başkasına söyleyemediğin şeyi kendine nasıl söylüyorsun? Onu değiştirmeye çalışın. Bir hata mı yap? Evet, yeni bir şey öğrendim. Bir daha bunu yapmamaya çalışacağım. Bunu yapmamak için ne yapmalıyım? Mesela bir şey mi kırdın? Bulaşık yıkarken bir şey kırdınız.
Ben yaşıyorum. Sonra bazen kadar sakarım diyorum ve tabak da kırıyorum arkasından. Başka şey de kırılıyor, devam geliyor. Ama beynimizi şöyle kodlayabiliriz. Hayır, zaman zaman herkesin evinde, herkes böyle şeyler olabiliyor. Çünkü ben bir arkadaşım kırsa ona böyle söylerim. Hiç sorun değil, herkes kırıyor. Bu sefer senin başına geldi, bir dahakine gelecek diye bir şey yok. Aynı bu söylediğim cümleyi kendime söylüyorum son zamanlarda. Kırılmalar azaldı, bilmiyorum, zamanla sonuçlarını <laughs> göreceğiz ama siz de uygularsanız ve olumlu sonuçlarını alırsanız, benimle paylaşırsanız daha çok inanacağım bu maddeye, daha çok hevesleneceğim bu maddeyi uygulamaya. Kendinize beceriksizim demek yerine ben öğreniyorum, öğreneceğim, daha iyisini öğreneceğim. Ben bunu da çokça söylüyorum. Yapamadığım bir şeyle karşılaştığımda önceden çok kendimi suçluyordum ve yargılıyordum. Son günlerde şunu söylüyorum. Bu benim için bir öğrenme fırsatı. Tır tır geçiyor. Her hatayı bir öğrenme fırsatı olarak görürsek eğer daha çok gelişebileceğiz. 22. maddeye hayal kırıklığı sörfü demiş yazar. İçerisinde hayatta her şey oluyor. Hayal kırıklıkları yaşayabiliyoruz. Böyle üst üste bazen bazı günler bir şeyler gelebiliyor. Sonrasında böyle bir içsel üzüntü yaşıyor olabiliriz. Bu zamanlarda şöyle düşün diyor. Kendine şunu söyle. Denizde sörf yapıyorsun, dalga çıktı. Dalganın üstünde ayakta kalmaya çalışıyorsun. Yani dalga geçecek biliyorsun, sonsuza kadar sürmeyecek. Orada dengede kalma mesajı veriyoruz. Duygularımızla kavga etmek yerine, kendi içimize iç savaş yaşamak yerine duygularımıza alan açmayı öğreniyoruz. Bekle, kaygını yaşa, kendine olumsuz şeyler yükleme. Sadece sabırla bekle. Ne kadar yıpratıcı da olsa bu hissin de geçeceği, bu olumsuz hissin de geçeceğini kendine hatırlat. Nasıl birini hatırlatır gibi sonunda geçsin. Zaten bütün çabamız da bunun için. Nasıl daha güzel yaşarız, nasıl daha az stresli yaşarız ve bütün böyle domino taşı gibi bütün hepsi de birbirini getiriyor. Bu maddelerin birini uyguladığınızda biri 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 gelip hayatımız gerçekten bir çiçek bahçesine dönüşebiliyor. Bunu zamanında gerçekten depresyon yaşamış ve depresyondan önce ilaçla, sonra ilaçları bırakıp kitap okumayla çıkmış biri olarak söylüyorum. Hayatta bütün duygular hepimiz için var. Hepimiz her şeyi yaşayabiliyoruz. Bizim için yolculuk önemli. Çok uzun sürmemesi önemli ve oradan çıkmak önemli ve çıkmak için çabalamak. Yani aslında bu saydıklarım küçük şeyler, herkesin yapabileceği şeyler ama bizi motive edecek bir şey bulamayız. Motiveye ihtiyacımız olur bu karanlığın içerisinde. Bu videoda inşallah sizin için o görevi görür. Herhangi bir iç sıkıntınız, karartınız, herhangi bir olumsuz duygunuz varsa onlara inşallah iyi gelir ve sizi de benim bulduğum bakış açısına gelmenizi sağlar. 23. madde sakin merkez. Çok yorulduğumuzda böyle cam silerken ben geçen çok yorulmuştum. Bir cam daha bitsin, bir cam daha bitsin diyerek üst üste siliyoruz mesela. Hayır diyor, kendine o kadar yüklenme. Dur şöyle hiçbir şey yapmadan dışarı bak.
İşte bir şey yap. Böyle bir süre hiçbir şey yapma ama. Hani sevdiğin bir şey de yapmak zorunda değilsin. Araya ekstra bir iş istersen sıkıştır ama bu zaten yorucu bir iş olduğu için derin nefes al, dua et. Yani içinden kendine güzel şeyler söyle, güzel bir şey düşün. Ama önemli olan o an hiçbir şey yapmayıp sessiz kalıp kendimize, bize iyi olacak bir an haline getirmek o vakti. 24. madde iyi şeyler günlüğü. Hep konuştuğumuz şeyler, yine benzer şeyleri daha önce konuşmuştuk. Çok fazla bahsetmeyeceğim bu konudan. Yazmıyorsanız da düşünün. Hayatınızdaki iyi şeyleri düşünün. Onlar için şükredin. Böylelikle beyniniz de hayattaki daha çok olumsuzluklara değil güzelliklere bakarak devam ediyor. Güzel düşünen güzel bakıyor, güzel bakan güzel görüyor ve hayatına da güzellikler geliyor. Hepsi birbirini getiriyor. Bunu deneyin. Artık son maddeye geldik. 25. madde. Zihinsel sağlık kaynakları. Şimdi ben her şeyi anlatıyorum. İyi güzel, hoş da bunların hiçbiri bana etki etmiyor. Ben bunların hiçbirini yapamıyorum diyenler de olabilir aranızda. Zaten bu videoyu dinliyorsanız eğer zihinsel sağlık kaynaklarından bir tanesine ulaşmış oluyorsunuz. Çünkü bu video size bu durumdan nasıl çıkacağınızı anlatıyor ve siz demek ki buna yöntem, bir çözüm arıyorsunuz ki bu videoyu deniyorsunuz. Bu çok güzel bir farkındalık. Öncelikle bir kendinizin farkında olmanızı istiyorum sizden. Bunların hiçbirini yapamıyorum demeyin. Kendinizin farkına vardığınızı görün. Ben bu videoyu izliyorum, kendimin farkına varıyorum. Neleri yapıyorum, neleri yapmıyorum bunları sorguluyorum ve bir çözüm istiyorum. Çözüm için ne yapacağımı bilmiyorum. Biliyorsunuz. Kendinize bilmiyorum demeyin. Bu videoyu izliyorsunuz çünkü. Demek ki buraya kadar izlemişsiniz. Burada da diyor ki zihinsel sağlık olarak size iyi gelecek şeyleri bulun. Bunların içerisinde bir terapistten destek almak da olabilir. Arkadaş grupları, destek, psikolojik destek gruplarına katılmak olabilir. Ya da kendinize böyle bir motivasyon arkadaş grubu oluşturmak olabilir. Bir terapistten destek almak olabilir. Giderek de alabilirsiniz. Artık online da çok yaygın bildiğim kadarıyla. Ya da güvenilir kaynaklardan bu konularda videolar dinleyebilirsiniz, kitaplar okuyabilirsiniz. Ben dediğim gibi kendim bu yolda bir arayıştayım. Zihinsel sağlık kaynaklarını arıyormuşum meğer. Kitaplarımı dinlediklerimi, bana iyi gelen her şeyi size anlatıyorum. Referanslı bir şekilde de anlattığım için bu söylediğim bilgiler güvenilir olarak adlandırılabilir diye düşünüyorum. Çünkü hiçbirini kendim uydurmuyorum. Öyle. Kimsenin her zaman her şeyi kendisi çözmesi beklenemez. İyi hissetmeyi hak ediyorsunuz. Hak ediyoruz ve bunu kendimiz yapamıyorsak destek alarak da yapabiliriz. Hiç sorun değil. İşte böyle. Bugün birlikte kararlarımızı sahiplenmeyi, kendimize nazik olmayı, kelimeleri nazik seçmeyi, duygularımız üzerinde sörf yapmayı, sakinlik merkezimize dönmeyi ve güzellikleri yakalamayı, bunları konuştuk. Şunu unutmamanızı rica ediyorum. Yani kendime de söylüyorum. Zamanınızı nasıl yönettiğiniz, kendinize nasıl davrandığınızla doğrudan bağlantılı. Kendinize iyi davranın. Çünkü en değerli kaynağınız sizsiniz. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu seri burada bitmiş oluyor. Bundan sonra çok daha güzel farklı kitaplarla yeniden devam edeceğim motivasyon konuşmalarıma. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Hayırlı cumalar, mutlu kalın, hoşça kalın.